Merhaba. Özbakım alanında sıfır bir yaş bebekleriyle giydirilirken kollarını ve bacaklarını, e, giysinin içine doğru sokmak için açabilme becerisini çalışacağız. Bunun için bebeği, e, giydirmek üzere, e, yatırdığınızda ya da, e, oturttuğunuzda giysinin kollarının oyuklarını, e, çocuğa gösterin. Bak burada, buradan kollarımızı sokacağız diye. Ve, e, gü-, böyle kollarını yavaşça içine doğru ittirerek, e, giyinme işlemini, e, tamamlamasını sağlayın. Zaman içerisinde sağladığınız yardımı azaltın. Giysinin kolunu gösterip hadi kolunu içine tak ya da kolunu içine sok, aferin sana, hop elimiz çıkıyor şeklinde yönlendirebilirsiniz. Sözel yardımla, e, çocuğun etkinliği tamamlamasını sağlayabilirsiniz. E, eşofman tarzı, pantolon, e, gibi, e, alt giysileri giyerken de gene, e, bacak kısımlarını geçirmesi gereken delikleri çocuğa gösterip bak bacaklarımızdan biri hop buradan, hop diğeri de buradan girecek şekilde gösterebilirsiniz. Siz kendiniz giyinirken tabii ki, e, ço-, bebeğe de gösterebilirsiniz. Ve yavaşça bebeğin ayaklarını, e, delik giysinin, e, paça deliklerinden içeriye doğru sokarak, e, geçirmesine yardımcı olabilirsiniz. Zaman içerisinde zaten pantolonunu ya da eşofmanını gördüğü zaman o heyecanlanacak. Siz, e, sadece giysiyi tutun. O hadi bakalım ayağını şimdi içine sok dediğinde zaten kaldırıp diz kapağını kıvırarak ayağını yavaşça içine doğru sokacaktır. E, eğlendirmek için C E oynayabilirsiniz. Nerede elin, nerede elin kolundan çıktık, e, soktuktan sonra aa C E elin buradan çıktı, ayağın işte paçanın içinden çıkınca C E ayağın çıktı şeklinde. Daha eğlenceli kılmak için, e, isterseniz, e, ellerinin üstüne resim ya da, e, sticker yapıştırabilirsiniz. Aynı şekilde ayaklarına, e, komik çoraplar giydirebilirsiniz. Onları, e, paçadan geçirip dışarı çıkarması için, e, eğlenceli etkinlikler de düzenleyebilirsiniz. İyi eğlenceler, kolay gelsin.